Cenab-ı Allah sizlere hayırlı ömür versin. Allah işinizi hasan etsin. Allah yardımcınız olsun. Cenab-ı Allah bir bin etsin. Allah ömrünüzü uzun etsin. Allah-u Teala ayağınızı taşa sokundurmasın. Hızır Aleyhisselam elinizden tutar. Cebrail Aleyhisselam kanadının altına. Allah sizi isabetinden saklaya. Allah sizi görünür, görünmez, kazadan, beladan, musibetten, iki ayaklı şeytanların şerrinden, münafıklardan Allah muhafaza eder. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina ma kunte tedri mel kitabı velel iman velel iman velakin cealnahu nuren nehdi bihi men neşâ'u min ibadina ve inneke letehdi ila sıratin müstakim sıratillahillezî lehu ma fis semavati ve ma fil ard ela ilallahi tesirul umur. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Allah var etsin sizi. Allah size düşen.
Hacı abi yaş kaç?
seksen üç.
İsim?
İsim Şevki Karagül.
Ne güzel mübarek yerlerdesin abi. Kubbenin altında, çifte minare, Narman Camii.
Evet. He. Tarih, tarihi binalar hep burada.
Sen nasılsın?
Ahi baba, iyiyim, ömrünüzde duruyor.
Buranın çocuğu musun?
Ha?
Bu mahallenin çocuğu musun?
Bu cümlelerin önemli.
Devamlı burada yaşadın.
Evet, evet, böyle yaşıyorum.
Eyvallah. Hep böyle şık mısın?
Ben böyleyim her zaman. Kimsem yok ama.
Nasıl kimsen yok?
Yani oğlanlar ayrı, ben tek bir oğlanla duruyorum, bekar oğlan. İşte onunla duracağım.
Senin yenge ne zaman vefat etti?
Altı senedir. Altı.
Niye böyle gözlerin yaşlı?
E, yaş daha, yaş, yaş olur. seksen üç yaş.
Duygusallaştın.
He.
Yengeyi mi özledin?
Tabii canım, özlemez olur mu ya? Ben sevmiş almıştım.
Allah cennette buluştursun.
İnşallah. Evlenmedim ona sebep ki cennette buluşak. Evlenseydim buluşamazdım.
Ha.
Evlensem buluşamazdım.
İsteseydin evlenirdin.
Ha, istesem evlenirdim. Ben kendim hafizi kelamam. Erzurum'un tarihini tanımam. Erzurum'da okumadığım yer kalmamış.
Eyvallah. Eyvallah. Abi sana Allah uzun uzun ömürler versin.
Allah sizden hepsinden razı olsun. Allah tuttuğunuzu olacağına. Cenab-ı Allah hayırlı ömürler vere. Allah uşakları dallayıp budaklayı da. Allah hayırlı ömürler vere. Allah işinize hasana da Allah muradını vere. Kurban olayım.
Allah duayı da aldık tamam.
Allah işinize hasana.
Gidiyoruz yolumuza devam ediyoruz abi.
Allah yolunuzu açık eder.
Allah'a emanet ol. Amin canım.
Allah yolunuzu açık eder. Allah sizin muradınızı vere.
Amin.
Allah hayırlı ömürler vere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.